Yüzde problemleri konusuna hoş geldiniz arkadaşlar. Yüzde problemi tanımı olarak ÖSYM'nin değişmez soru tarzlarında 100 ve 100'ün katlarını kullanıyoruz. Zaten yüzde kelimesinden de ortaya çıktığı gibi. Burada yapmamız gereken işlem şu. Herhangi bir sayının yüzde x'i demek arkadaşlar. Herhangi bir sayının yüzde x'i demek. Bakın yüzde x. Bu ifade zaten 100 bölü x diye okunur ya da yüzde x diye okunur. A çarpı yüzde x'tir arkadaşlar. Örneğin hangi sayının yüzde 15'i? Bakın A sayısının 15 bölü 100'ü eşittir 120'dir diyor arkadaşlar. Bakın içler dışlar çarpımı yapıyorsunuz. 15A, bakın 15A eşittir. 12'nin yanında 1, 2, 3 tane 0 var. 1, 2, 3. Her iki tarafı 15'e böldüğünüz zaman 120 ile 15'i sadeleştirirsek arkadaşlar 8 yapar. 15 gitti. 15'ler gitti. A eşittir 800 arkadaşlar. Cevabımız Bursa. Mantık. Hangi sayının yüzdesi, yüzde x'i dediği zaman sayıyı o yüzde ile çarpıyoruz. Yüzde 15 ile. Yani bu sayının zaten okunuşu bir tanesi 15 bölü yüzde okunur. Diğer okunuş da yüzde 15 diye okunur arkadaşlar. Tabii ikinci yöntem olarak oran orantıda ters orantı doğru orantıdayken bahsetmiştik. Yüzde 15 ise arkadaşlar, bakın yüzde 15 ise x'in x de 120'dir. Hangi sayının yüzde 15'i, yüzde 15'i 120'dir. Yine burada içler dışlar çarpımı yaparak aynı işlemi yapabilirsiniz. 15x eşittir 1200. 1200 değil 12.000, özür dilerim. 12.000 şeklinde yine sadeleştirerek işlemi yapabilirsiniz arkadaşlar. Devam edelim. Şimdi yüzde 35'i ile yüzde 60'ının toplamı 171 olan sayının yüzde 30 fazlası kaçtır? Şimdi burada yine yaptığımız mantık arkadaşlar, hem cevap üzerinden hızlı yazmak adına gösterelim. Bakın yüzde 35 demek ne demek? Sayımız x ise x çarpı 35 bölü 100 artı yüzde 60'ı demek, toplamını diyor çünkü, artı x çarpı 60 bölü 100 eşittir neymiş? 171. Şimdi 35x artı 60x, bakın bu ikisini topladık. Alttaki olan, şuradaki alttaki olan 100'ü içler dışlar çarpımı yapınca 171 çarpı 100 oldu. Buradan 95x eşittir 117.100. X her tarafı 95'e böldüğümüz zaman x'imiz buradan 180 çıkıyor arkadaşlar. Şimdi 100 sayısının %30 fazlası kaçtır diyorsa 180 sayısının arkadaşlar %30'unu bulmak için 30 bölü 100 ile çarpıyoruz. 0 gitti, 0 gitti, 0 gitti, 0 gitti. 80 sayısının %34'ü arkadaşlar 54'müş. Bize sayının %30 fazlasını soruyor. %30'u nedir demiyor. 180 ile 54'ü topladığımız zaman 234 arkadaşlar. Sayının %30 fazlası 234'tür. Bu şekilde. <coughs> Evet arkadaşlar. Buraya kadar sorumuz var mı? Yok. O zaman devam edebiliriz. Hep iki soru da aynı mantıkla gelmiş arkadaşlar. Şimdi 60 soruluk bir sınavda ilk 40 sorudaki başarısı %75 olan bir öğrenci kalan sorulardan en az kaç tanesini doğru cevaplandırmalıdır ki tüm sorulardan başarısı %60 olmalı? Bakın şimdi burada kuracağımız denklemde arkadaşlar denklemi soru üzerinden, cevap üzerinden göstermiş oldum. Bakın şimdi. İlk 40 soruda doğru cevapladığı soru sayısı. <coughs> İlk 40 soru için arkadaşlar %75 olduğu için 75 bölü 100. Buradan 30. Kalan 20 sorudan x tanesini doğru cevaplamış olsun arkadaşlar. Bakın 60'ın 60 bölü 100'ü. Bakın buradaki 60'lar nedir arkadaşlar? Onu da şuradan göstereyim. Bakın sınıftaki mevcut kişi sayısı kaçtı? Bakın 60 kişiydi arkadaşlar. %60 orana çıkabilmek için 60 çarpı 60 bölü 100 diyoruz burada. 60 çarpı 60 bölü 100 olmalı. Tabii bizim burada neydi? Başlangıçta 30 kişi burada yaptı. Artı x. Ne olacakmış? %60'dan fazla olacak olduğu için büyüktür arkadaşlar. Şimdi sol tarafta %60 için arkadaşlar 36. 36'dan sağ tarafın fazla olması için 30 zaten üst bölmeden gelmişti. Artı x, x'imiz 36'dan büyük olacaksa en az 7 olmalıdır arkadaşlar.
Bu bir tık daha zor sorusu. Sözelci arkadaşlarımız için böyle soru gelirse yapmak için uğraşmasına gerek yok. Ama diğer anlamda soru tarzı olarak yine çok aşırı zor bir soru değil arkadaşlar. A torbasındaki topların %62'si, B torbasındaki topların %34'ü beyazdır. Bu iki torbada topların tümünün %46'sı beyaz olduğuna göre A torbasındaki top sayısının B torbasındaki oranı diyor. Şimdi ne diyor arkadaşlar? A torbasının %62'si A çarpı 62 bölü 100 artı B torbasındaki topların %34'ü B çarpı 34 bölü 100 eşittir ne diyor? Bu iki torbadaki toplamın diyor %46'sı. İki torbanın toplamı A artı B çarpı 46 bölü 100. Denklemi kuracağız arkadaşlar. Burada denklem bu. A torbasındaki topların %62'si, B torbasındaki topların %34'ü neye eşitmiş? İki torbanın toplamının %46'sına eşitmiş arkadaşlar. O zaman çarpım yaptığımız zaman 62A bölü 100, 34A bölü 100, 46A artı 46B bölü 100. Şimdi tamamının altında 100 olduğu için arkadaşlar içler dışlar çarpımına göre yüzleri götürebilirsiniz. Tamamının altında 100 var. 62A artı 34B eşittir 46A artı 46B. Şimdi burada A'ları bir tarafa, B'leri bir tarafa götürecek olursak 62'den 46 çıktı 16. 46'dan 34 çıktı 12B. 16A eşittir 12B. Şimdi burada çapraz şekilde gidecek olursak 16A eşittir 12B. Burada 12, şimdi A bölü B'ye gitmek için B'yi sol alta koyarsak 16'yı da sağ alta götürürsek A bölü B, evet Ayşe Hocam sorabilirsiniz, bir taraftan da görüyorum. 12 bölü 16'dır. Yani sadeleştirdiğimiz zaman 3 bölü 4'tür arkadaşlar. 34 artı 62 toplayacak mıyız? Şimdi 34 artı 62'yi biz burada toplayamayız. Çünkü bir tanesi A, bir tanesi B. Bir tanesi elma, bir tanesi brokoli. O yüzden armutla armutu toplamak adına armutla armutu sola, brokoli ile brokoli sağa çektik arkadaşlar. Zaten soru bize A bölü B'yi oranını soruyor. Buradan da biz A bölü B oranını yakalamış olduk arkadaşlar. 3 bölü 4.
Evet, ben teşekkür ederim Ayşe Hocam. Evet, anlamadığınız yer varsa arkadaşlar yazabilirsiniz. Tekrardan da anlatabilirim. Bir gezi grubundaki kadınların sayısı erkeklerin sayısının %60'ıdır. Bu grupta bulunan kadınların sayısı 20'den fazla olduğuna göre erkeklerin sayısı en az kaçtır? Şimdi burada oran orantıyı yakalamamız lazım arkadaşlar. Bakın, bir gezi grubunda kadın var, erkek var. Kadınların sayısı erkeklerin %60 ise kadınlar 60 ise erkekler 100 arkadaşlar. 60 bölü 100. 60 bölü 100'e göre 0 gitti, 0 gitti. 6 ile 10'u sadeleştirdik. 3 bölü 5 arkadaşlar. Yani 3K'ya 5K. Bakın kadınların sayısı, kadınlarımız 3K'ydı. 20'den fazla olduğuna göre demek ki 3K büyüktür 20 arkadaşlar. 20'den büyük olacak. 3K büyüktür 20 ise K'mız bizim burada arkadaşlar 3'e böldüğümüz zaman 6,66 diye gider. Yani tam sayı yapacak olursak K'mız bizim burada en küçük 7 olması gerekiyor arkadaşlar. En küçük 7. Peki K'mız en küçük 7 ise en az bize erkek sayısını sorduğu için erkek sayımız bizim arkadaşlar 5K idi. Bakın 5K. 5 çarpı 7'den erkek sayımız en az 35 kişidir. Önce oranı buluyoruz arkadaşlar. 60 bölü 100 oranı geldik bulduk. 60 bölü 100'de sıfırları götürdük. 3 bölü 5K oldu. 20'den fazla olduğu için kadınların sayısı 3K'yı 20'den büyüktür dedik. K'yı buradan 6 virgül kusurdan büyük olduğu için K'mız en az 7 olmak zorunda. En az sayı dediği için en az 7 olabildiği için erkek sayısı da 5K olduğu için 5 çarpı 7'den 35 sayısına ulaşmış olduk arkadaşlar. <coughs> Zor yoldan yaptık. Daha da kolaylığına gidilebilir.
Hocam 6'yı 23'e bölerek mi bulduk?
Evet.
6,66'yı.
Evet, 20'yi 3'e bölerek bulduk. Aynen. Muhammed sen nerelerdesin?
Tamam.
Hoş geldin.
Hoş bulduk hocam. Ya evde misafir vardı, saati kaçırdım. Ayşe ablam haber verdi.
Saat bak yani bir hafta iki haftada sana ulaşmaya çalışıyorum. Kayıplardasın bak.
Evet hocam.
Yani bak hususi Antakya'ya gelecektim ya bak.
Bir süredir. <laughs>
Seni bulmak için. Dersin başında Ayşe hocama da sordum.
Ya hocam kusura bakmayın, biraz şey oldum.
Bak gözüm üzerinde, gözüm üzerinde, tamam mı? Takiplerindeyken kaçırmıyoruz bak. Bu yıl o sınavı kazanmamız lazım. Tamam.
Tamam hocam. Umarım.
Evet, 23'e böldük Muhammed.
İnşallah.
Oradan 7 sayısını yakalamış olduk.
Tamam, anladık değil mi?
He, anladım, tamam.
Evet, devam edelim arkadaşlar. Antakya'ya gelecektim ya seni bulayım diye. Bir miktar pastanın 3 bölü 7'sini Kaan, geri kalanını da Begüm yemiştir. Kaan'ın yediği pasta Begüm'ün yediği pastanın yüzde kaçıdır? Güzel soru. Şimdi 7 parça var arkadaşlar. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 3 parçasını Kaan yemiş. Kalan 4 parçasını burayı Begüm yemiş. Değil mi? Begüm yemiş. Şimdi Kaan ve Begüm yediğine göre bize ne diyor? Kaan'ın yediği pasta. Burada Kaan'ın yediği pasta 3 kat. Begüm'ün yediği pasta 4 kat. Yüzde kaçıdır diye Kaan'ın yediği pasta Begüm'ün yediği pastanın yüzde kaçıdır? Bir miktar pastanın 3 bölü 7'sini Kaan, geriye kalanını Begüm yemiştir. Kaan'ın yediği pasta Begüm'ün yediği pastanın yüzde kaçıdır? Yüzde kaçıdır diye sorduğu zaman 3K'ya 4K olması lazım. Yüzde kaçı azdır diyor. Herhalde şimdi arkadaşlar şöyle soruyu görememişim. 3K bölü 4K diyecektik. 3K bölü 4K'da arkadaşlar bu 25 ile genişlettiğimiz zaman 75 bölü 100'dür. <coughs> Ya diyorum %75 olması lazım. Şıklarda %75 niye yok diyorum. Yüzde kaçı azdır demiş. O zaman arkadaşlar 100'e göre 75 kaç azdır? 25 cevap Edirne. Hocam yüzdeleri nasıl yapıyoruz? Yüzdelerle alakalı tabii bunu kitapta söylememiş galiba. Şimdi arkadaşlar örneğin 2 bölü 5 mi? Bunu 100'e tamamlayabilmek için 20 ile çarpmamız lazım arkadaşlar. Yukarıya da 20 ile çarpıyoruz. Ne oldu bu sefer arkadaşlar? 40 bölü 100 oldu. Burada da 3K'yı 4K'yı 100'e tamamlamak için 4'ü 25 ile çarptım. 100 oldu. 3'ü 25 ile çarptım. 75 oldu. Ben yüzde kaçıdır diye soruyu okumuşum. %75 şıklarda olmadığı için soruyu bir daha <laughs> okudum. Yüzde kaçı azdır şeklinde görmüş. Bilgisayar başındayken bazen gözümüzden kaçabiliyor arkadaşlar. Kusura bakmayın. %25. Evet, buradan devam edelim arkadaşlar. %25 dedik ama değil mi? %25.
Şimdi bir baba maaşının %35'ini üniversitede okuyan oğluna göndermektedir. Babanın maaşı arttığı halde oğluna gönderdiği para miktarı değişmiyor. Çok güzel. Baba yeni maaşının %25'ini oğluna gönderdiğine göre maaşı yüzde kaç artmıştır? Şimdi arkadaşlar burada ÖSYM'de değişmeyen mantık şu. <clears throat> Yüzde sorularında ve bazen soru işlemlerinde 100 sayısını sabit almamız lazım. Burada 100 lira para yatmış olsaydı 100'ün %25'i nedir arkadaşlar? Pardon, ilk başta %35'ini gönderiyormuş. Özür dilerim. %35 arkadaşlar bunun 35 liradır. Gelelim. 35 lira para gönderiyor baba. O zaman hangi sayının, bakın ne kadar zam geldiğini bulacağız ya. Hangi sayının %25'i, bakın 25 bölü 100'ü, 25 bölü 100'ü arkadaşlar. 25 bölü 100'ü yine 35 lira para değişmedi dediğine göre 35'tir diyoruz arkadaşlar. İçler dışlar çarpımı yapıyoruz. 25x eşittir 3500. 3500'ü 25'e böldüğümüz zaman, her iki tarafı 25'e böldüğümüz zaman arkadaşlar, buradan cevabımız x eşittir 140. 140. Peki 100 lira paramız varsa 140 liraya çıkarsa %25'i oluyormuş. Kaç artmış arkadaşlar? 40 artmış. %40 artmış. O zaman cevap %40. Bu kadar arkadaşlar. Anladınız mı arkadaşlar? Zor gibi gözüken sınavda karşımıza çıkabilecek bir soru tarzı. Bunu silelim. Şimdi burada sorumuz yoksa arkadaşlar yüzdeyle alakalı olan işlemleri bitirmiş olduk. Birkaç tane de çıkmış soru çözelim. Bakalım çözebiliyor muyuz? Sadece aynen dikkat isteyen sorudur hocam. Dikkati yaptıktan sonra bununla alakalı gelen soru tipleri genelde basit oluyor. <coughs> Can bilyelerinin %20'sini Ali'ye verirse her ikisinin de bilyelerinin sayısı eşit oluyor. Buna göre Ali'nin bilyelerinin sayısı Can'ın bilyelerinin sayısının yüzde kaçıdır? Can bilyelerinin %20'sini verirse Ali'ye, Ali'nin bilyeleri eşit oluyor. Şimdi burada bakın arkadaşlar. Şöyle bir denklem kursanız. Can var, Ali var.
Can bilyelerinin %20'sini Ali'ye verirse her ikisindeki bilyeler sabit oluyor. Buna göre başlangıçta Ali'nin bilyesinin oranı Can'ın. Şimdi Can'ın 100 tane bilyesi olsun arkadaşlar. 100 bilyesinin %20'si olduğu için 20 tanesini karşı tarafa versin. Can'da kaç kaldı arkadaşlar? 80 kaldı. Can'da 80 kaldığına göre Ali'nin de 80 bilyesi oldu değil mi? 20 bilye alınca. Peki Ali 20 bilye almadan önce 20 bilye almadan önce Ali'nin kaç bilyesi vardı? 60. Bakın başlangıçta 60 bilyesi olduğunda 20 bilye aldı, 80 oldu. 100 bilyesi vardı. 20'sini verdi, 80 oldu. Sayılar eşit oldu. Ali'nin bilyelerinin sayısı Can'ın bilyelerinin sayısının yüzde kaçıdır dediğine göre Ali'de 60 var, Can'da 100 var. %60. Cevap Denizli. Evet, nasıl oldu arkadaşlar? Soru çözümü zor mu? Yani nasıl anlayabildik mi? Bakın 100 sayısını vererek rahat bir şekilde işlem yaptım.
Hocam soru çözümü kolay ama ben burada şey yapardım. 60'da 100'ü buldum ya, gider %40'ı işaretlerdim muhtemelen.
%40'ı. <laughs>
Aynen, hani o aradaki farkı soruyor ya, direkt 40 geçerdi aklım.
Yok bak farkı sormuyor. Oranı soruyor. Bak şimdi burada neyi soruyor? Bak Muhammed neyi soruyor? Ali'nin bilyelerinin Can'ın bilyelerinin sayısına yüzdesi diyor ya. Ali bölü Can'ı soruyor.
Hmm. Ben soruyu yanlış anlamışım o zaman.
Ali bölü Can'ı soruyor. Şimdi Ali ne 60, Can ne 100. Normalde 100'e tamamlamamız lazım. Tamamlamaya gerek yok. Zaten kendisi 100, %60.
Evet, tamam.
Yalnız değilsin Muhammed demiş Kardelen <laughs> Ordu'dan. Aramıza hoş geldin Kardelen. Oy oy oy. Bunlar kayıtlarda isimlerini söylediğim zaman çıkıyordur. En azından birazcık farklılık olsun değil mi? Şu matematiği severek öğrenelim ya. Gülerek öğrenelim. İnşallah. Evet, var mı arttıran <laughs> başka? Hocam böyle bir soru gelseydi ben uzaya giderdim diye. Evet, bir satıcı etiket fiyatı 300 TL olan bir ürüne önce %20, sonra indirimli fiyat üzerinden %X indirim yapıyor. Oy oy oy. Satıcı ürünü ikinci indirimden sonra 168 TL'ye sattığına göre X kaçtır? Şimdi 300 liranın %20 indirimi demek arkadaşlar. Ne demek? 300 liranın %20 indirimi demek 300 çarpı 20 bölü 100.
Sıfırlar gitti. 1, 2, 1, 2. 60 lira indirim yapmış arkadaşlar. Ne oldu bizim? 300'den 60'ı çıkarırsak 240 liraya düştü bizim ürünümüz. Sonra diyor ki sonra indirimli fiyat üzerinden %x yapmış arkadaşlar. İndirimli fiyat 240, 100x yapmış, 168'e satmış diyor. Ne diyor? 240 üzerinden diyor. Yüzde x indirim yapılmış diyor. 168'e satıldıysa arkadaşlar 240'tan 168'i bir çıkaralım. Ne kadar indirim yapılmış bakalım. Ne çıktı? 72 doğru mu? 72. Biz de o zaman ne yapacağız? 240'ın yüzde kaç indirimi 72'dir diyoruz arkadaşlar. Bakın 72 niye buluyoruz? Bakın indirim yapıldıktan sonra 168'e satılmış. 72 lira demek ki indirim yapılmış. Bu 72 için diyoruz ki 240'ın yüzde kaçı 72'dir? İçler dışlar çarpımı yaptık. Çarpım durumunda olduğu için 240x eşittir 7200. 0 gitti, 0 gitti. Her iki tarafı 24'e böldük. Sol tarafta x kaldı. Sağ tarafta 72'yi 24'e bölünce 3, bir tane 0 kaldı. X eşittir 30. Yani %30 indirim yapılmış arkadaşlar. Bu da sanki çözülebilecek soru tarzı. Zor, farklı böyle birkaç tane soru çözmeye çalışınca inşallah kolaylaşacak. Evet, bu kitapçığı ben size atmış mıydım arkadaşlar? Buradaki yüzde soruları size ödev. Bir sonraki derse kadar. Ve buradaki yüzde sorularını çözemediğiniz tüm soruları grupta istiyorum. Gruba atıyoruz. Kitabın ben size zaten özet, kitabını da ben size PDF olarak atmış olayım. Bunların çözümleri de altta var. Çözümlerinde anlamadığınız yerler varsa yine muhakkak sizlerden alacağım. Belki atmışımdır hocam geçmişte, inanın hatırlamıyorum. Çok grup olunca kusura bakmayın. Ben şimdi tekrardan size atacağım. Buradaki yüzde problemleri size ödev. Bugün günlerden Perşembe, muhtemelen pazar günü de tekrar buluşacağız. Kaç tane soru var ona bakalım. 2, 3, 4, 5, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18 tane soru var arkadaşlar. Kalan 16 soru size ödev. Evet, burada dersi sonlandırıyorum. Dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Hepinize faydalı olması dileklerimle arkadaşlar.